Evet sevgili arkadaşlar, şimdi yeni bir ürünle karşınızdayım. Yine Arzum'un ekmek kızartma makinesi Crispo olarak geçiyor. 750 watt. Biz yine bunu da kırmızı aldık. Bugün hakikaten hep Arzum, Arzum, Arzum'dan yanayız. Bayağı da bir alışveriş yapmışım yani. Biraz fazla mı açıldım acaba diye düşünmeden de edemiyorum. Neyse ki ben bunları taksitle aldım. Artık bir şekilde ödeyeceğiz. Zaten çalışıyoruz sonuçta. Ondan sonracığıma bunu yapışkanlı yapmışlar da o yüzden diğerlerinde yoktu böyle bir bant falan. Bunda var. Ondan sonracığıma şimdi onu kesiyorum. Dikkatlice açacağım. Bu ekmek kızartma makinesine çok ihtiyacımız oluyor. Çünkü her defasında hani böyle tost makinesiyle uğraşmak, işte onun başında bekleyeyim de tostumu kızarttı mı kızartmadı mı. Bu şimdi bunun kolaylığı şu. Direkt ekmeğini kızartınca kendisi böyle lınk diye atıyor yani. Lınk diye. Demem de ayrı bir komik. Evet, bu da maşallah bayağı bir janjanlı geldi gözüme sanki böyle. Şöyle göstereceğim. Bunların kutularını da muhafaza mı etmek gerekiyor, atmak mı gerekiyor bilemiyorum. Neyse. Makinemiz bu şekilde. Şöyle. Bu da çok hafifmiş. Arzum Crispo. Gerçekten çok hafif bir makine bu. Ondan sonra şöyle yapıyorsunuz. Böyle yapınca ekmekleri içe alıyor. Sonra kendisi otomatik olarak atıyor. Burada açma kapama düğmesi bu galiba. Hayır, şeymiş bu aslında. 6 derece mi, 5 derece, 4, 3, 2, 1 diye buradan çeviriyorsunuz. Defrost, Reheat, Cancel. Ha, bu cancel çıkış demek. Reheat, bunu hani daha da sıcak olarak mı? Tam aslında İngilizce yazdığı için tam anlayamadım aslında onu. Reheat demek yani bir daha sıcak mı ver ya da daha soğuk mu biraz. Bunu deneyerek aslında arkadaşlar çözeceğiz. Çok da zor değil aslında. Hani ben açayım kutudan nasıl bir ürün çıkıyor. Onu canlı olarak görün istedim. Şöyle her açıdan göstereyim. Bu şekilde çok güzel bir ürün bu da. Beğenerek aldık zaten arkadaşlar. Yani bunu biz teşhirde üründe böyle canlı olarak gördük. Sonra kutuyla kapalı bir şekilde geldi bize. Siz de alırsanız güzel günlerde kullanın inşallah.